Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizce ne? Supraland'i. Başka ne olsun? En son şey mavi kuzeni bulmuştuk falan. Şey, ben şimdi bir şey hatırladım tam videoyu başlattığımda. Suyla elektrik şey oluyordu. Bir de şey, sünger elektriği çekebiliyordu ıslakken. Bunu hatırladım. Elektriği çekebiliyoruz yani. Şöyle yapsak, şunu şöyle. Tamam. Şimdi buradan geçtik. Elektrik hala duruyor. Bekle, açıyorum sana kapıyı kuzen. Şimdi şuraya ateş ettik. Gel kuzen. Vay canına, teşekkürler. Paramı ver. Eşyalarımı, eşyalarım var ama iki katını ver. Beni hapsettiğin zamanı hatırlıyor musun? Gidikliyor ne? Vay canına, teşekkürler. Bu ne? Bunu al ve ışınlayıcı mı bu? Işınlayıcı silah mı bu? Işınlanma silahı mı? Zaten burada bir yer vardı. Yeni Mek... Ee, galiba yeni McGuffin bu. Aa, kapandı. Yeşil bir silah. Ne yapıyor ki? Sıkalım. Aa, top. Aa, dur. Dur yoksa. Işınlıyor mu bu? Işınlıyor. Aa. Bunu bilsem çıkmazdım. Tamam kuzen, şimdi ne istiyorsun? Seni mavi köye götüreceğim. Bu duvar kapalı, demek ki duvarı açacağız. Tamam. Şimdi şuraya bir sıkalım. Orada ne var ki bu kadar önemli? Ha. Yarı bekleme süresi ne? Işın... He, daha hızlı ateş edebiliyorsun. Boş bir şeymiş.
Aa. Oha, yukarıda bildiğim bulmaca var. Demek ki şimdi bulmaca, bulmaca time. Şimdi benim oraya çıkmam gerekiyor gibi. O yüzden de şunu şöyle üstünden geçtik. Bastık bunu. Ateş mi? E buranın... Ha, buraya bunu sokacağız. E şimdi ne yapacağız? Basacağız. Ha tamam. Bir daha mı yapacağız? Bir daha yapacağız galiba. Çünkü orada ateş gibi bir şey var. Bas bakalım. Çık bakalım ortaya. Heh. Artık sizden korkmuyorum. Burası da bir garipmiş ha. Tamam. Şimdi. Bu arada çok fazla Minecraft isteyen vardı. Yani benim okuldaki arkadaşlarımdan her gün Minecraft video çekmemi isteyen vardı. Niye çekeyim kardeşim? Ben Minecraft yani sadece bir kere çekeceğim. O da survival. Yani benden öyle bir şey beklemeyin bekliyorsanız. Şimdi çıktık buraya. Ha, şuraya bıraktık küpü. Ha, içeri gir. Ne? Tamam. Ha, her yerde bunlar. Her yerde. Neyse şimdi bu ne? Şimdi hemen şunu anladık. Değil mi? Yok, yetişmiyormuş. Bu yakar mı? Yakmıyor, doğru. Bu ne? Ha, lava açtı. Demek ki şimdi ateş edeceğiz.
Aa, her yerde var ya. Harbiden her yerde var bunlar. Ne? Ona beynim yetmiyor canım. Ya, affedersin. Ano. Anlamadım, boş ver. Şimdi kıralım şurayı mesela. Ha, bunları çekeceğiz. Bazı garip nedenlerden dolayı bu sinekler suya oranla lav ile daha iyi başa çıkabiliyor. Sudan daha iyi mi? La- yani bunlar lava geçebiliyor mu? Lavın la, anladınız siz. Lavın içinden geçebiliyor mu? Hadi deneyelim bakalım. <coughs> Oluyormuş. Oha, ateş sinekleri oldu. Gel bakalım. Şimdi seni şuradan şöyle yapsak. Şurada iptal ettirsek. Şöyle yapsak. Şuradan da. Tamam. Buradan sonrasını onlar halleder herhalde. Aa, siyah. Atış gücü iki. Aa evet, daha uzağa atıyor. Şimdi buradan çıksak. Tamam. Çıktık. Aa, ne oldu ya? Ha yok, bunda olmuyor, boyalı. E o zaman nasıl yukarı çıkacağım ben abi? Oraya kadar çıkmaz ki o. Aa, çıkıyormuş. Demek ki bak bir, iki, üç. Çıktı. Şuradan da aynı şey. Orada ne var? Orayı boş ver şimdi. Hikayeyle alakası yoktur oranın. Işınlandık. E. A. Zor. Tam karşıya atmam lazım. Heh. Şimdi.
Şuradan oraya kadar uçacağız. Hiç uğraşmaya gerek kalmadı. Geldim. Kuzen, sana kapıyı açayım. Gel. Vay canına, teşekkürler. Lütfen mavi köye dönmeme yardım et. Şimdi nereye karşı? Aa, burada bir şey açılmış. Dur ya, bekle şimdi. Oradaki bomba ateş etsem buradan değer mi? Değil, lütfen değil. Değil, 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 değil. Yes. Şimdi oraya ateş edeceğiz. Tamam. Şimdi. Ah. Ya yeşil kutuda hiç havuç yok. Kardeş, havuca ne gerek var? Şimdi burada turuncu olacağız. Tamam, onu anladım. Bu ne? Tam da şu an bu uyarı sisteminin prototipini buldum. Panik seviyesini belirlemek için kutunun içine bir ışık koy. Ha. Bak, yeşil en normal panik değil ama kırm- kırmızı çok panik. Bir de bunu yeşile boyayacağız. Onu, onu nasıl yapacağız? Havuç var mı? Ha. Heh. Tamam. Hala olmuyor. Demek ki kırmızı bir şey bulacağız. O da çok kolay. Şimdi bakın, şunu şuraya tutturalım. Tutturduk ya, bak kırmızı. Heh. Şimdi bakın. Bunu aldık ya. Soktuk bak. Korkuyor. Işık hızında açıldı. Vay canına, beni kullandın. Bunun için teşekkürler. Ne garip insanlar var. Ay. Mavi kuzen biraz turuncu oldun ama neyse.
Tamam. Şimdi son bir ma- maceramız daha var galiba. Aa, o öldük. İki kere basamadım ya. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Cam. Lütfen bu son kapıyı çekici kişiliğinle aç. Çekici mi? Tamam, deneriz. Ya bu çok kolay. Tamam, ben bunu da anladım abi. Bak şimdi biz bunu çekebiliyoruz ya, bak gel gel gel. Gel. Dur yavaş. Tamam gel. Aa, bu sonmuş. Neyse. Bu galiba yeşil McGuffin bu arada. Aa dur. E demek aa kırmışız burayı. Bir anda sevinmiştim bir şey becerdim diye. Neyse. Benim amcam mı ne sayılıyorsa artık o da. Onun yanına gidelim. Gel ma Mavi kuziş. Gel. Seni kurtarmak için çok şey yapmadım ama. Buldum buldum, merak etmeyin. Baba? Oğlum iyi olmana çok sevindim. E Volkanda su probleminin kaynağını bulun. Bu kadar mıydı? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Evet arkadaşlar, volkandaki su problemini bulmak için like at, like atmak zorunda değilsiniz, abone olmak zorunda da değilsiniz. Buraya gel kadar geldiyseniz yeşil yazın yoruma. Hadi görüşürüz.